Korner Makinesi T V'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yine güzel bir günün ardından tekrardan sizlerle birlikteyiz. Bugün cumartesi gününün maçlarını sizlerle tartışacağız. Cumartesi gününün maçlarını değerlendireceğiz. Size tahminlerini sunacağız. Maçlarımıza geçmeden önce bir çarşamba gününe gidelim. Bir bakalım çarşamba günü ne yapmışız, nasıl bir gün geçirmişiz. Bu videoyu ben perşembe günü çekiyorum bu arada. Onu da söyleyeyim. Perşembe gününün sonuçlarını bu videoda göremeyeceğiz. O da artık diğer videoda olacak inşallah. Çarşamba günü güzel bir gün geçirdik. Telegram'da Galatasaray'ın maçını sizlere söylemiştim. Telegram'da vereceğim, Telegram'da yorumlayacağız diye söylemiştim. Telegram'da verdik. iki bir skoruyla da bizlere kazandırmayı başardı. Skoruna kadar her şeyiyle Galatasaray maçında tutturduk. Bu arada arkadaşlar gerçekten yiğidi öldür hakkını yeme. Bayern Münih Galatasaray maçına iki bir skor vermek gerçekten yürek ister. Biz de burada güzel bir skor olarak iki birimizi verdik. Kazandırmayı başardık. Skoruna kadar zaten tutturduk. Ekranda da görüyorsunuz, diğer maçlarda da güzel başarı sağladık. Canlıda yine iyi geçirdiğimiz bir gün olmuştu. Bayern Münih'in ilk yarı golünü de alsaydık çok daha tatlısı olacaktı ama yine de hafta içi bültenine baktığımızda hafta içi için geçerli not aldık. Sizleri de arkadaşlar bu arada Telegram kanalımıza bekliyoruz. Hem canlı iddaa için olsun hem de kalan maçlar için olsun. Biliyorsunuz YouTube'a beş altı tane maç aralığı atıyorum. beş altı maç aralığında maçlar paylaşıyorum. Kalanları Telegram'da paylaşıyoruz. Telegram'da bir sürü maç paylaşıyoruz. Canlılar paylaşıyoruz. Bu arada bugün sizler için arkadaşlar bir de ilk yarı maç sonucu tahminimiz var. Bir tane birden ikili bir tahminimiz var arkadaşlar. Onu da vereceğiz. Onu da değerlendireceğiz. İnşallah da başarılı oluruz diyelim. YouTube'da ne yaptık? YouTube'da Arsenal Sevilla maçının iki sıfır skorunu bildik beş doksan bir orandan. Diğer maçlarımızda zaten gördüğünüz gibi ekranda görünüyor. Güzel bir sonuç aldık. P S V golü erken buldu. İkinci golü atsa handikaplımız da gelecekti ancak ikinci golü bir türlü atamadılar. Golü erken atınca da bir türlü kornerine gidemedik. Genel anlamda maçın üstünde vermiştik. Onda başarılı olduk ama taraf kornerinde maalesef P S V bizi yanılttı. Şöyle arkadaşlar bugün maçlarımıza geçeceğiz ama geçmeden önce tekrardan hatırlatmak istiyorum. Bu maçların daha fazlası için ücretsiz Telegram kanalımıza açıklama kısmındaki linkten mutlaka ama mutlaka gelin arkadaşlar. Sizleri Telegram'a bekliyoruz. Orada çok güzel bir ortamımız var. Yoruma da açık bir kanal zaten. Çok güzel muhabbet ediyoruz. Çok güzel bir aile ortamı oluşturduk orada. Sizleri de kanalımıza bekliyoruz.
Şöyle ilk maçımıza geçelim. İlk maçımız Crystal Palace Everton mücadelesi olacak. Crystal Palace evinde Everton'ı ağırlayacak. İki takım da aslında Premier Lig'de sallantılı bir süreç geçiriyor diyebiliriz. İki takımın da istediği performansları koyamadığını görüyoruz. Aslında son birkaç haftada Everton biraz kendini toparlamış gibi görünüyor. West Ham'ı bir sıfır mağlup ettiler deplasmanda. Sonrasında İngiltere Kupası'nda Burnley'i üç sıfır geçtiler. Sonrasında Brighton'la evinde bir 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 berabere kaldılar. Crystal Palace'a baktığımızda onlar da son üç maçına bakıyoruz bu arada. Newcastle'a dört sıfır mağlup oldular. Evinde Tottenham'a iki bir mağlup oldular. Son olarak da Burnley'i deplasmanda iki sıfır mağlup etmeyi başardılar. Bu maç için ne diyeceksin derseniz arkadaşlar, iki takım da birbirine denk takımlar. Everton biraz kendini toparlamış gibi görükse de ben burada ikisinin de denk olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar normal bir bahis vermeyeceğim, skor vermeyeceğim. Sadece sizi bu maç hakkında uyarmak istiyorum. Bu maçın ben berabere biteceğini düşünüyorum. sıfır sıfır, bir bir, iki iki skor vermeyeceğim. Çünkü skorlar hep bir tanesi üç sistemi var benim. Bir tanesi sıfır sıfır veriyor, bir tanesi bir bir veriyor, bir tanesi iki iki veriyor. O yüzden ben burada maç sonucu sıfıra gitmek istedim. iki doksan beş gibi bir oranı var. İsteyenler bunu sistem kuponda değerlendirebilir. Herhangi bir tarafa çifte şans da alabilirsiniz ama ben sadece burada maç sonucu sıfır verip kenara çekileceğim. Bu maçımı böyle değerlendireceğim. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Geçelim ikinci mücadelemize. Yine Premier Lig'deyiz. Bournemouth evinde Newcastle United ağırlıyor. İki takıma baktığımızda gerçekten iki takımda da hem kadro kalitesi olarak hem oyun anlayışı olarak gerçekten çok fark bulunuyor arkadaşlar. Newcastle'ın gerçekten ağır bir üstünlüğü mevcut burada. Ligde puan durumlarına baktığımızda Newcastle altıncı sırada yirmi puanla yer alıyor. Bournemouth on sekizinci sırada altı puanla yer alıyor. Bournemouth'un oynadığı son altı maça baktığımızda sadece bir galibiyetleri bulunuyor. Onu da zaten yine küme düşme potasında bulunan Burnley'e karşı almışlardı evlerinde. Newcastle United'a baktığımızda Newcastle United biraz daha bildiğimiz Newcastle United olarak devam ediyor. Sadece Şampiyonlar Ligi'nde bir Dortmund'a iki haftada yenildiler. İlki, ilk maçı bir sıfır kaybettiler. İkinci maçı iki sıfır kaybettiler. Dortmund mücadelesinde Newcastle'ı izlemiştim ben. Eksikleri olmasına rağmen fena da bir oyun oynamamışlardı. Güzel oyun oynamışlardı. Yine eksikleri olan bir Newcastle United görüyoruz. Eksikleri var. Yok değil. Ancak eksikleri olmasına rağmen ben Newcastle United'ın eksik kadrosunun bile Bournemouth'tan daha üstün olduğunu düşünüyorum. Deplasmanda olacak olması Newcastle United için çok fazla problem yaratmayacağını düşünüyorum. Ben burada arkadaşlar ne diyeceksin derseniz ben burada yine skor vermeyeceğim ama taraf olarak Newcastle tarafını denemek istiyorum. Oran biraz yüksek açılmış, bir elli yedi gibi bir oran var ancak E, maç günü bu biraz düşecektir. Öyle tahmin ediyorum arkadaşlar. O yüzden ben burada bir maç sonucu iki gitmek isteyeceğim. Newcastle'ın kazanacağını düşünüyorum. Yanına ne alınır derseniz bir tane de iki buçuk üst koyalım. bir elli yedide onun oranı var. Ek olarak bir de arkadaşlar evin golünü koyalım. Bournemouth bu eksiklerden yararlanmak isteyecektir büyük ihtimalle. Artık bu alt sıralardan da kurtulmak için saldırabilir Newcastle kalesine. Gol bulabilir, gol bulabilir. Burada Bournemouth'un golü de denenebilir. Ancak dediğim gibi ben Newcastle United'ın kazanacağını düşünüyorum. Bunu da söyleyeyim. İsteyen bunu bu şekilde değerlendirebilir. Ben böyle değerlendirdim. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Hadi arkadaşlar şöyle bir de İspanya semalarına doğru bir yol alalım. Osasuna Las Palmas maçına bir gidelim arkadaşlar. Osasuna evinde Las Palmas'ı ağırlıyor. İki takım da ligin orta sıralarında bulunuyor. İki takım da denk takımlar. Las Palmas on yedi puanla onuncu sırada, Osasuna on üç puanla on ikinci sırada. İki takımın form grafiğine baktığımızda Las Palmas gerçekten çok daha formda bir takım arkadaşlar. Yani altı maçta, son oynadığı altı maçta sadece bir kez mağlup oldu. beş galibiyet almayı başardı. Villarreal gibi, Atletico Madrid gibi takımlarda yenmiş. Bunu burada görüyoruz arkadaşlar. Las Palmas'a gerçekten bu iddaa oranlarıyla haksızlık edildiğini düşünüyorum ben. Burada Osasuna'yı ağır favori tutup Las Palmas'a bu kadar fazla oran verilmesi bence Las Palmas'a yapılan bir haksızlıktır. Çünkü Osasuna'ya baktığımızda da altı maçta dört mağlubiyet alan bir takım Osasuna. Burada arkadaşlar ben Las Palmas'ın Osasuna'dan daha iyi olduğunu düşünüyorum. Ligde de zaten Osasuna'nın önünde bulunuyorlar arkadaşlar. Osasuna'nın iç saha performansında arkadaşlar şuna da dikkat etmek istiyorum. Osasuna iç sahada çıktığı altı maçta bir galibiyet, bir beraberlik, dört mağlubiyet almış. beş atmış, on tane yemiş arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Bu maça ne diyeceksin derseniz arkadaşlar, bu maça değişik bir şeyler diyeceğim. Öncelikle bunu bir söyleyeyim. Yüksek oranlar vereceğim gerçekten. Skor tahmini olarak önce skor tahminimi söyleyeyim. iki bir ya da bir sıfır bir Las Palmas galibiyeti bekliyorum. Dediğim gibi ben formda bir Las Palmas'ın burada Osasuna'dan en azından puan alacağını düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir çifte şans Las Palmas'a da gideceğim. bir altmış sekiz oranı var. Gerçekten güzel de bir oran, değerlendirilebilir. Yüksek oran olarak neye gideceğim? Maç sonucu ikiye gideceğim. üç yetmiş dört oranı var. Bu üç yetmiş dört oranı ben değerlendireceğim arkadaşlar. İsteyenler sistem kuponunu da değerlendirebilir. Ben burada Las Palmas'ın maçı kazanacağını düşünüyorum. Hiç olmazsa puan alacağını düşündüğüm için çifte şans Las Palmas diyeceğim. bir altmış sekiz zaten onun oranı var, söylemiştik. Bir ekstra tercih olarak da Las Palmas'ın bir golü bir elli oranı var onda. İsteyenler de böyle değerlendirebilir. Ben bu maçı böyle değerlendirdim. Aklınıza yatarsa sizler de böyle değerlendirebilirsiniz.
Geçelim Almanya'ya arkadaşlar. Almanya'da Augsburg Hoffenheim mücadelesi. Bence Almanya'da haftanın güzel maçlarından birisi olabilecek bir mücadele. Bunu bir söyleyeyim arkadaşlar. Bu maç için ben gerçekten yani güvendiğim bir maçtı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Almanya normalde bahis almam çünkü Almanya sürprizlere gebe bir ligdir arkadaşlar. Yani her hafta sürpriz çıkarsa şaşırmayacağım bir lig. O yüzden ben Almanya'ya çok fazla elim sürmem ama bu maçta gerçekten dikkatimi çeken birkaç şey var. Onları da zaten sizlere söyleyeceğim. Önce iki takıma bir bakalım. İki takım ligde ne yapmışlar? Hoffenheim on sekiz puan toplamış, altıncı sırada bulunuyor. Augsburg on iki puan toplamış, onuncu sırada bulunuyor. Son haftalarda Augsburg Hoffenheim'a göre biraz daha formda, bunu görebiliyoruz ancak bu maçta arkadaşlar dediğim gibi çok fazla analize de gitmeyeceğim. Sürprizlere gideceğim bu maçta. Bu maçın oluru ne derseniz arkadaşlar, ben bu maçta iki takımdan da gol beklerim. Formda Augsburg, iyi giden bir Hoffenheim, ligdeki konumu iyi olan bir Hoffenheim. İki takımın da golü güzel duruyor. bir otuz iki oranı var iddaada. iki buçuk üste gideceğini düşünüyorum. Bu maç bir birde kalacak bir maç değil. Hem karşılıklı gol var hem iki buçuk üst. Karşılıklı gol var, bir otuz iki oranı var. iki buçuk üstün bir otuz dokuz oranı var. Bu maç için ilk sürprizim arkadaşlar dört beş gol aralığı. Arkadaşlar bu maç dört beş gol aralığı için gerçekten çok uygun bir maç. iki seksen dokuzda oranı var. İsteyen bunu böyle yüksek orandan sistem kuponuna değerlendirebilir. Bu maçın skoru ne olur derseniz arkadaşlar ben bu maça üç iki bir skor vereceğim. Hoffenheim galibiyeti vereceğim. üç ikilik Hoffenheim galibiyeti şeklinde bir skor vereceğim. Augsburg iki, Hoffenheim üç. Skorum bu olacaktır. Gelelim arkadaşlar ilk yarı maç sonucuna. Bizim videonun başında da söylediğim ilk yarı maç sonucunu burada vereceğiz. İlk yarıyı Augsburg kazanır, maçı Hoffenheim şeklinde isteyenler birden iki yirmi altı nokta elli orandan değerlendirebilir. İlk yarı maç sonucu birden iki şeklinde. Sürprizdir arkadaşlar, kesin gelecek demiyoruz ama en azından o kadar bahis aldığımız maçlarda şu ilk yarı maç sonucuna da bir yirmi lira sallayın. Gelirse çok güzel olur. yirmi altı orandan isteyen değerlendirebilir. Ben bu maçı böyle değerlendirdim. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. Arkadaşlar geçelim Portekiz Ligi'ne. Portekiz Ligi'ndeyiz. Porto'nun maçını yorumlayacağız. Videomuzun da son maçıdır, onu da söyleyelim. Bu maç için arkadaşlar dikkat, dikkat, dikkat. Gerçekten bu maçta uyarıda bulunacağım. Sizlere sadece uyarı amaçlı bu maçı ekledim buraya. Baktığımızda arkadaşlar Porto yirmi iki puanla üçüncü sırada, Guimarães on dokuz puanla beşinci sırada bulunuyor. Guimarães'in son altı maçta bir mağlubiyeti, bir beraberliği, dört galibiyeti var. Porto'nun bir mağlubiyeti, beş galibiyeti var. Arkadaşlar bu maçta Porto'ya açılan oranı ben biraz fazla buldum. Yani burada Porto tarafına gitmek istemedim. Çekindim. Porto tarafına gitmekten çekindim. Burada bir skor vereceğim sizlere. Bu maçın ben bir bir bitebileceği yönünde uyarımı yapmak istiyorum. Bu maç bir bir biterse şaşırmayacağım bir maçtır. Hem üstten hem tarafından patlatırlarsa gerçekten şaşırmayacağım bir maçtır. Tarafa aman diyorum arkadaşlar. Bu maçta Porto tarafına gitmeyin. Belki Porto yedi tane atıp kazanacak. Onu bilemeyiz ama ben burada uyarımı yapayım. Porto gerçekten burada kazanamayabilir. İlla bu maça bir bahis alacağım diyorsanız da Vitória Guimarães için ben burada bir golünü değerlendiririm. Ev sıfır buçuk üst bir kırk iki orandan isteyen değerlendirebilir. Porto tarafına gitmekten kaçının diye son kez uyarımı yapayım arkadaşlar. Dediğim gibi bu maçı da böyle değerlendirdim. Aklınıza yatarsa sizler de değerlendirebilirsiniz. YouTube'da bu maçları değerlendirdik arkadaşlar. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmına da arkadaşlar yorum bırakarak bizlere destek olabilirsiniz. Dediğim gibi açıklama kısmındaki linkten veya yorumlara da bırakıyorum linki, onu da söyleyeyim. Telegram kanalımıza mutlaka ama mutlaka katılın arkadaşlar. Bu maçların daha fazlasını Telegram'da vereceğiz. Koskoca bülteni sadece YouTube'a ayırmadık. Telegram'da bol bol maç değerlendirmesi yapacağız. Canlılar değerlendireceğiz. Var odamızı büyük ihtimalle kurup canlılar değerlendireceğiz. Fark ettiyseniz burada korner vermedim. Korner de verecek olursam Telegram'a vereceğim. O yüzden açıklama kısmındaki ve yorum kısmındaki linkten Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şansımız bol olsun.